Kemal Bey.
Hemen toplantıya girersek sevinirim. Çünkü bugün yapmam gereken çok iş var.
Hı. Çok sessizsiniz. Hayırdır? İşler istediğiniz gibi gitmedi mi? Bana da çok oldu şu sıra. Özletmeyin eski hallerinizi bana.
Bunlar bu hafta birlikte yapacağımız işlerin listesi. Bu listeye bakılırsa pek de özlemeyeceksiniz. Sık sık görüşeceğiz.
Bu da bir şey. Zeynep'le Ozan'ı evlendiriyoruz bu hafta. Yani şenliğini yapıyoruz. Siz gelmeyeceksiniz tabii de ben şeyi merak ediyorum. Size ne zaman takıyoruz bir yüzük? Hayırlısıyla.
Düşünüyorum bir şeyler.
Tavsiye ederim. Dikkatinizi sadece size ait olan bir şeyde toplamış oluyorsunuz.
Ne demek istiyorsun?
Dikkatiniz biraz dağınık ya. Hani şöyle bekar, tatlı, hoş bir kadında toplasanız hepimize iyi gelir diyorum.
Sorduk mu? Özel hayatımla ilgili bir beyanda bulunmanı mı istedim?
Hayır ama...
Sana ince bir ayar lazım. Şu gevşeyen cıvatalarını sağlam bir şekilde sıkayım da. Belki daha dik, daha sağlam bakarsın gözlerime de. Nihan'ı alacaksın diye ölümüne korkuyorum dersin.
Gel.
Nasılsın Tarık?
Daha iyiyim Emir Bey.
Tufan seni gelişmelerden haberdar etti mi?
Et.
Çorap söküğü derler ya, o hesap. Polisler bir ucunu yakalayınca gerisi gelmiş. Kadının kocası işlemiş cinayeti. Polislere itiraf etmiş. Silahı da bulmuşlar. Kader işte. Sen ne diyorsun?
Ne diyeyim? Allah razı olsun Emir Bey.
Acele etme bir düşün. Daha iyisini söyleyeceğin günler de gelir belki. Karıcığım, hasta mısın? Ateşin de yok, neyin var?
Yalnız kalmak istiyorum.
Sebep? Rahatsız olmasaydın yanına kıvrılırdım.
Çekilmez olmayı başarmak için çaba harcamana gerek yok.
Böyle yapma. Benim evimde, benim yatağımda, benim nikahlı karım başkası için acı çekerse ben buna dayanamam. Alenen nefsi müdafaa olur.
Kimse için acı çektiğim yok. Sadece artık senin imalarına, iğnelemelerini sana dayanamıyorum. Varlığına tahammülüm yok.
Şu kocamla bir gün olsun tatlı konuşayım demiyorsun. Böyle yaparsan gözü dışarı kayar. Beni terk eder sanıyorsun. Yanılıyorsun. Benim kefenim bile çift kişilik. Giderken malı mülkü bırakacağım, seni yanımda götüreceğim. Yani sevgilim bizi ölüm bile ayıramayacak. Boş hayaller kurma.
Sen tescilli bir manyaksın.
Mersi. Karıcığım,
Ne var Emir, ne var?
şeyi merak ediyorum.
Nasıl bir manasızlık acaba?
Hep bana soruyorsun. Seni elde etmek için ne kadar ileri gidebilirim diye. Sen sevdiğin için ne kadar ileri gidebilirsin? Dur. Şimdi cevap verme. Düşün iyice. İstihareye yat. Ben sana cevap vereceğin zamanı söyleyeceğim.
Evet. Bir şey mi oldu?
Ozan yok mu?
Dışarı çıktı.
Hay Allah. Ben de düğün hediyemi vermeye gelmiştim.
Ee, bize iki dakika müsaade eder misiniz?
Tabii ki.
Damadın eniştesinden eski hayat dersine.
Çık dışarı.
Bizim ilişki ağımız senin yüzünden sapıttı, farkında mısın?
Senden nefret ediyorum.
Aşktandır. Üzülme. Sana fazla mı idare edeceksin?
Zeynep Hanım içeride mi?
Evet efendim, Emir Bey'le birlikteler.
Beğeneceğini tahmin etmiştim.
Senin ne işin var burada?
Hediyemizi verdim, gidiyorum.
Teşekkür ederim.
Değmez, rahat ol.
Hoş geldiniz. Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Şunun şurası bir düğünlere bir davetlere el ele geliyoruz. Zorla kendini. Hoş geldiniz. Güler yüz göster.
Ozanlara bakacağım.
Gitmen gerekirse ben söylerim. Gel dosta düşmana mutlu evliliğimizi gösterelim.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun?
Seni alkol batağından kurtarıp dansa yönlendiriyorum.
Biz de dans edelim mi?
Ben pek hoşlanmam biliyorsun.
Hadi ama kız kardeşin düğünde kırma beni. Hadi lütfen, lütfen.
Gülümse biraz. Cenazede değilsin.
Benden bu kadar.
İşleri değiştirelim mi?
Yeter artık.
Çok güzel olmuşsun Zeynep.
İyi ki geldin abicim. Sayende biraz olsun tamamlandım. Sağ ol.
Teşekkür ederim. Sakın bir daha Kemal'e karşı Zeynep'i kullanmayı aklından bile geçirme.
Sizin kadar güzel bir kadının ağzına bu tehditkar ton hiç yakışmıyor. Sizinle ortak çıkarları olan iki müttefiyiz biz. Aşık olduğumuz insanlar için birbirimize ihtiyacımız var. Bunu unutmayın.
Tufan. Benden mi kaçıyorsun?
Ne münasebet. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Kimsin sen?
Anlamadım.
Emir'in adamı değilsin. Emir'in yanına yerleştirilmiş bir köstebeksin.
Neyden bahsettiğinizi gerçekten anlamıyorum.
Motor tutkunu olduğunu biliyor mu Emir? Geceleri çiftlik evine yaptığın ziyaretleri, gizlice gönderdiğin fotoğrafları, ses kayıtlarını.
Beni ne yapmakla suçluyorsunuz gerçekten anlamadım.
Boşuna inkar etme. Geçen gece evine bir adam girdi. Sonra onu takip ettin. Benimle buluştuğunu gördün. Tufan eve girdiğinde telefonla konuşuyormuş gibi yapacak. Motorun anahtarlığını bulamadığını falan söyleyecek. Ama ondan sonra adama yakalanmadan oradan çıkacak. Tufan'ın da onu takip etmesini sağlayacak.
Hmm, sen de böylece Tufan'ı oltaya getirmiş olacaksın.
Aynen. Bunları neden Emir'e anlatmıyorsun?
Anlatmadığımı nereden çıkartıyorsunuz?
Çünkü şantajcı sensin. Benim peşinde olduğumu söyleyip suları bulandırmak istemiyorsun. Emir'in dikkatini çekmek istemiyorsun.
Hayal gücünüze hayran kaldım.
Hmm. Hadi gel. Gel gidip her şeyi anlatalım. Hemen. Ha? Ne dersin? Eğer sen anlattıysan korkacak bir şey yok. Ben yanılmışım demektir. Ama eğer anlatmadıysan
Ne istiyorsun?
İzninizle.
Karen'i kim öldürdü? Bana bunu söyleyeceksin.
Yemin ederim haberim yok. Hiçbir şeyden haberim yok.
Bu düğün bitene kadar sana mühlet. Karen'i kimin öldürdüğünü bana söyleyeceksin. Ben de Emir'in hayatındaki yılan olduğunu söylemeyeceğim. Ne dersin?
Ne oluyor? Bir problem mi var?
Yo. Biz de sohbet ediyorduk.
Derdi neymiş?
Aklınca beni yoklamaya çalıştı. Kalenin öldürüldüğü gece sizin nerede olduğunuzu sordu.
İlginç bir tür, pes etmek nedir bilmiyor.
Kriz aşıldığına göre ben de gönül rahatlığıyla gidebilirim artık.
Bu bir kriz değildi. Oğlumun en mutlu günüydü.
İyi geceler.
Ben seni geçireyim.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Belgeler iki güne hazır olacak. Sonra istersen tapuya gidebiliriz.
Ben yarın yurt dışına çıkıyorum. Birkaç gün kalacağım. Geldiğimde gideriz.
Sen nasıl istersen.
Bay bay.
Görüşürüz.
Sayende tabanla buluştuk Zeynep'ciğim. Biz de salon düğünü görmüş olduk. Bir davul zurnamız eksikti.
Ben asıl limonatayla pastanın eksikliğini hissettim. Yine de şahane bir düğündü. Anneciğim, babacığım, bu gece için teşekkür ederim. Sayenizde hayatımda hiç unutmayacağım güzel bir düğünüm oldu.
Önemli olan sizin mutluluğunuz.
Siz bize destek oldukça sırtımız yere gelmez.
Ama alkolden gelir. Kutlama işini abartma istersen taçsız kraliçem.
Ben çok yorgunum. İyi geceler.
Gong sesini duydunuz, benim de karımın peşinden gitme zamanım geldi.
İyi geceler. Yavaş.
Bırak beni.
Çok içtim niyeyse.
Emir, beni bırakır mısın?
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ne zaman bir gelinle damat görsem bizim balayımız geliyor aklıma. Bir türlü gelin güvey olamayışımızı hatırlıyorum. Hazır sarhoşken belki bana teslim olursun.
İğrençleşme. İndir beni. Uzak dur benden.
Mümkün değil.
Uyuyacağım. Gelemezsin.
Aynı odada kalmıyorlar mı?
Hayır.
Nasıl yani?
Evcilik oynuyorlar işte.
Ne demek şimdi bu?
Ne?
Daha bitmedi. Gözlerimin içine bak. Ne yazıyor? Oku iyice.
Peki sen benim gözlerimde ne yazdığını görmüyor musun? Hı? Kör müsün yoksa? Nihan seni sevmiyor ve asla sevmeyecek. Bin kere de dünyaya gelse bininde de senden tiksinecek. Hı, zavallı Emir. Asla Nihan'a sahip olamayacaksın. Okudun mu? Ha? Bırak beni. Bırak beni. Emir bırak beni. Bırakır mısın? Bırak, ne yapıyorsun? Emir bırakır mısın?
Tamam.
Bırak beni diyorum sana, bırak.
Kendine geldin mi? Kendine geldin mi?
Ne yapıyorsun ya?
Eğer rüyadan uyandın mı? Hayal kurmayı bırak. Eğer bir gün o kalbin bana ait olmayacağına inanırsan, eğer buna inanırsan,
Ne yaparsın? Ne yaparsın? Öldürür müsün?
beni yörüngemden çıkarma ya. Beni yörüngemden çıkarma.